Herkese merhaba. Bu haftaki videomda sizlere deprem gerçeğini, fay hatlarını, bugüne kadar yaşanmış depremleri ve neden Büyük İstanbul depremi beklediğimizi açıklamaya çalıştım. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Ülkemizin en büyük gerçeklerinden biri olan deprem pek çoğumuzun da korkulu rüyası. Peki deprem tam olarak nedir? Bu soruyu yanıtlamadan önce fay hattı nedir ve nasıl oluşur konusuna kısaca bir değinelim. Yer kabuğunu levhalar oluşturur ve yer kabuğunu oluşturan bu levhalar her yıl 2 ila 7 santim arasında hareket ederler. Tabi bu hareket levhadan levhaya değişir. Örneğin Anadolu levhası. Anadolu levhasının hareketi 3 ila 5 santim arasındadır. Levhalar birbirlerine sınır komşusu halindedirler ve sınırları ayıran derin yarıklara da fay hattı adı verilir. Bahsettiğim levhaların bu hareketi sonucunda bir takım gerilmeler ve sıkışmalar oluşur. Hareketin kısıtlandığı ve gerilmenin yaşandığı bu anlarda da enerji birikir. Enerjinin ortaya çıkması da deprem anlamına gelir. Yani senede 3 ila 5 santim kadar hareket etmesi gereken levha enerji sıkışmasından ötürü bir süre hareket edemez ve aniden 3-4 metre birden hareket eder. Bu da depremin ta kendisidir. Yer kabuğundaki bu hareketli kesim fay hattı adını alır. Deprem nedir sorusuna gelecek olursak bunu en basit tabirle şu şekilde anlatabilirim. Levhanın hareket edemediği, zorlandığı ve takıldığı noktalarda zaman içerisinde çok şiddetli kırılma ve hareket ortaya çıkar. Oluşan bu hareket depremin ta kendisidir. Az önce de bahsettiğim gibi örneğin 17 Ağustos depreminde senede 3 ila 5 santim hareket etmesi gereken Anadolu levhası yaklaşık olarak 5 metre kendini ileri attı. Ve bu atım sadece 45 saniye sürdü. Oysa bu mesafenin yüzyıllar içerisinde kat edilmesi gerekiyordu. İşte bahsettiğim bu kırılım olayının oluşturduğu levha atımına deprem adı verilir. Bu arada merak ettiğinizi tahmin edebiliyorum. 17 Ağustos depreminde yıkılan bir bina bugünkü deprem yönetmeliklerine göre inşa edilseydi nasıl olurdu? Bunun da linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Oradaki analizleri de yine inceleyebilirsiniz. Peki deprem nasıl oluşur konusuna gelelim. Deprem yer kabuğundaki levhaların ani hareketleriyle, ani kırılmalarıyla gerçekleşen bir doğa olayı. Bundan az önce bahsettim. Yani üzerine çok güvenli ayağımızı bastığımız, güvenilir bulduğumuz toprak aniden 4-5 metre veya daha fazla veya daha az miktarda hareket edebilir. Ve bunu takriben üzerindeki tüm yapılar, üzerindeki tüm demir yolları ve köprüler bu hareketten nasiplerini alırlar. Depremler nasıl oluşur sorusuna dönecek olursak, az önce de anlattığım gibi levhaların hareketi esnasında bazı noktalarda hareketi önleyen takılmalar oluşur. Ancak levhalar itilmeye devam ederler ve bu takılmalar buralarda büyük enerjilerin birikmesine neden olur.
Bu enerjilerin ani bir şekilde açığa çıkmasına, yani buradaki kırılmalara ve sürtünmelere deprem adı verilir. Gelelim sismoloji konusuna. Depremin nasıl oluştuğunu, nasıl yayıldığını inceleyen, ölçü aletleri ve yöntemleri ve kayıtlarıyla değerlendiren ve depremle ilgili diğer tüm konuları inceleyen bilim dalına da sismoloji denir. Şimdi şu soruyu çok merak ettiğinizi biliyorum. Türkiye'de neden çok sık deprem oluyor? Şimdi bu sorunun cevabı esasında ülkemizin konumu ile alakalı. Şöyle ki Anadolu levhası çok fazla hareket eden bir levha. Şu anda da ekranda gördüğünüz gibi Anadolu levhası Arap levhası tarafından ittirilmekte, kuzeye doğru ittirilmekte ve arada sıkışmakta. Arap levhasının kuzeye doğru ilerlemesi Doğu Anadolu bölgesini sıkıştırıyor ve yükseltiyor. Doğu Anadolu bölgesinde çok dağlık bir oluşumu var. Bunun nedeni de aslında bu. Arap levhasının kuzey yönlü hareketi burada dağlık alanlar oluşmasına sebep oluyor. Yani sıkışmalardan dolayı Doğu Anadolu bölgesi yükseliyor ve sıkışmayı karşılayamadığı zamanlarda da kırıklar, faylar oluşuyor. Bu da bu bölgede çok sık deprem olmasının başlıca sebebi. Ayrıca ülkemiz Avrasya levhası ile Anadolu levhasının kesişim noktasında. Bu iki levha arasında Kuzey Anadolu fay hattı bulunuyor. Avrasya ve Anadolu levhaları arasında hareketler de bu fay hattı üzerinde depremlere neden oluyor. Bu videonun ilerleyen bölümlerinde İstanbul depremi ne zaman olacak başlığı altında Kuzey Anadolu fay hattını detaylarıyla anlatacağım. Arap levhasının Anadolu levhasını itmesi, Anadolu levhasının bir miktar batı yönlü hareketine de neden olur. Ancak Ege bölgesindeki fayların boyları kısa olduğundan bu bölgedeki depremler Kuzey Anadolu fay hattı kadar yıkıcı olmaz. Deprem ülkemizde peki hangi şehirlerde daha çok görülür? Bu sorunun cevabı için Türkiye'deki 2007 yönetmeliğinde açıklanan birinci derece risk bölgesindeki şehirleri sayabiliriz. Bu da İstanbul, Aydın, Adıyaman, Amasya, Batman, Sakarya, Tunceli, Osmaniye, Hakkari, Muğla, İzmir, Manisa, Yalova, Düzce, Çanakkale, Burdur, Balıkesir, Erzincan, Hatay, Bolu, Tokat, Muş, Siirt, Isparta, Van, Denizli, Bursa ve Kütahya'nın bir bölümü anlamına gelir. Hangi ülkeler deprem kuşağında yer alır sorusunu cevaplamak içinse en büyük deprem kuşaklarına bakmamız gerekir. İlk olarak Pasifik deprem kuşağını ele alabiliriz. Dünya üzerinde oluşan her 5 depremden 4'ü bu kuşakta meydana geliyor. Japonya, Filipinler, Yeni Gine, Yeni Zelanda, Meksika ve Orta Amerika bu kuşak içerisinde yer alıyor. Alp Himalaya deprem kuşağı ise her 5 depremden birine ev sahipliği yapıyor. Alp Himalaya deprem kuşağı Endonezya'dan başlıyor, Akdeniz üzerinden Atlas Okyanusu'na ulaşıyor. Türkiye'de bu deprem kuşağında yer alan ülkelerden biri. Peki İstanbul depremi ne zaman olacak? Büyük İstanbul depremini anlamak için olayı ilk olarak 1939 yılına taşımamız gerekiyor. 1939 yılında Kuzey Anadolu fay hattında gerçekleşen Erzincan depreminin büyüklüğü 7.9'du. Bu segmentin kırılmasıyla enerji bir sonraki segmente, yani Niksar segmentine depolandı. 1942 yılında Niksar 7.0 büyüklüğünde depremle yerle bir oldu. Niksar depreminin kırılmasıyla enerji Tosya'da depolandı ve sadece bir yıl sonra bu bölge 7.2 ile sarsıldı.
1944 yılına geldiğimizde ise Bolu Gerede segmenti 7.2 ile sallanırken 1957 yılında Bolu Abant segmenti 7.1 ile sallandı. 1967 yılında Adapazarı 7.2 ile sallanırken 1999 yılında İzmit 7.4 depremi ile sallandı. 1999 yılında İzmit segmenti kırıldığında, yani 17 Ağustos depreminden bahsediyorum. Burada açığa çıkan enerjinin çok büyük bir bölümü Marmara segmentine kaydı. Küçük bir bölümü de Düzce'de birikti. 12 Kasım 1999 tarihinde Düzce'deki enerji açığa çıktı. Ancak 1999 yılından beri Marmara segmentinde enerji birikmeye devam ediyor. Tam da bu sebeplerden ötürü Marmara segmenti her an kırılabilir. O yıllarda yapılan araştırmalar depremin 2030 yılına kadar olacağı yönündeydi. Yani kalan süremiz oldukça kısıtlı ve bununla ilgili de çok hızlı bir şekilde önlem almamız gerekiyor. Peki ülkemize genel olarak baktığımızda ülkemizdeki 7.0 büyüklüğünün üzerindeki depremlerde kaç kişi öldü? Buna bir bakalım. 1939 Erzincan depremi 7.9'du büyüklüğü ve 33 bin insanımızı burada kaybettik. 1930 Hakkari depremi 7.6, burada 2500 kişiyi kaybettik. Ve şöyle yakın tarihe biraz daha geldiğimizde 1999 Gölcük depremi resmi rakamlara göre 17 bin kişi hayatını kaybetti. 1970 Gediz depremi, memleketim Kütahya, 7.2 büyüklüğünde bir deprem ve 1086 kişi hayatını kaybetti. 2011 yılındaki Van depremi 7.2 büyüklüğünde ve 604 kişi, 99 Düzce depremi 7.2 yine 894 kişi hayatını kaybetti. Tabii yakın tarihten en yakın tarih, hatta onu da saymadan geçmeyelim. 2020 Ege Denizi depremi, burada da 114 kişi hayatını kaybetti. Peki şimdi burada bazı büyüklüklerden bahsettik. Bu büyüklükler arasındaki farkı irdeleyelim. Şimdi bu siteden buradaki URL'yi de görebiliyorsunuz. Zaten açıklama bölümüne de bu URL'yi yazacağım. Örneğin 7.4 büyüklüğünde bir depremle 7.2 büyüklüğündeki bir depremi kıyaslayalım. Calculate dediğimizde bakın 7.4 büyüklüğünde bir deprem 7.2 büyüklüğündeki bir depremin tam 1,5 katı. Yani aradaki fark 0.2 puan gibi görünse de aslında 1,5 kat fark var. Çünkü bu değerler logaritmik bir şekilde büyüyor. Peki enerji açısından kıyasladığımızdaysa burada da en altta onu görüyorsunuz. Neredeyse 2 katı. Yani aslında 7.4 ve 7.2 arasındaki rakamlar çok küçük gibi görünse de aradaki enerji farkı tam 2 katı. Çok büyük. Gerçekten çok büyük. Şimdi gelelim 7.4 dedik, 7.2 dedik ama depremin büyüklüğü nedir, şiddeti nedir? Yani haberlerde bile çok yanlış kullanımlar var. Bunu da kısaca özetlemek istiyorum. Şimdi depremin büyüklüğü dediğimiz kavram Richter ölçeğiyle ölçülen deprem sırasında açığa çıkan enerjinin ölçüsü. Deprem enerjisini doğrudan doğruya ölçmek mümkün olmadığından 1930 yılında Profesör Richter sismik aletlerle ölçülen ve kaydedilen magnitüdü tanımlamış. Örneğin 26 Eylül 2019 tarihinde İstanbul'da hissedilen depremin büyüklüğü 5.7 olarak ölçülmüş. Buradaki kaynağımız Kandilli Rasathanesi.
Peki depremin şiddeti ne? Depremin şiddeti dediğimiz kavramsa biraz göreceli bir kavram. Yani depremin enerjisinden kaynaklanan hasarların etkisi depremin şiddetini ölçmemizde yardımcı oluyor. Yani bir boksörün attığı bir yumruğun enerjisi, yani gücü depremin büyüklüğünü kastederken işte suratı dağılan diğer boksörün suratındaki etki depremin şiddeti. Yani depremin şiddetini ölçmek tam olarak bilimsel verilerle mümkün değil. Depremin şiddetini ölçmek biraz daha göreceli. Bunun için de Mercalli şiddet endeksini kullanıyoruz. Bunu da şu anda ekranda görebiliyorsunuz. Pek çok haber sitesinde de bunun yanlış kullanıldığını görebiliriz. Bunun da bir iki örneğini şu anda ekranda görebilirsiniz. Yani buralarda örneğin 4.6 büyüklüğündeki bir deprem demiş sözcü.com.tr. Bu doğru bir kullanım. Peki burada ne demiş? 3.0 şiddetinde demiş. Bu da yanlış bir kullanım. Yani bilindiği gibi dün gece 3.2, bu sabah da 05.55'te 3.0 şiddetinde demiş. Bu da hatalı bir kullanım olmuş oluyor. Peki ülkemizde daha önce gerçekleşen depremlerin büyüklükleri ve şiddetleri nelerdi? Ülkemizde bugüne kadar kaydedilmiş en şiddetli deprem, bakın özellikle şiddetli kelimesini kullandım. 1939 Erzincan depremi. Magnitüt değeri 7.9 olan bu depremin şiddeti 10 ile 11 arasında. Yaklaşık 33 bin insanın hayatını kaybettiği depremde hasar gördüğü tespit edilen bina sayısı ise 116 bin. Ülkemizde bugüne kadar gerçekleşen en büyük deprem ise yine 1939 Erzincan depremi. İkinci en büyük deprem ise yakın tarihteki 17 Ağustos 1999 Gölcük depremi. 17 Ağustos depreminde depremin şiddeti 10 olarak tespit edildi. Bu depremde 73 bin bina hasar gördü resmi verilere göre. Peki deprem bu kadar yakınken neler yapılabilir? Şimdi deprem olmadan önce yapılabilecek en büyük görev aslında burada hükümete ve belediyelerimize düşmekte. Depremden önce alınabilecek en önemli önlem imara açılacak bölgelerin önceden analiz edilmesi. Yani buradaki analizler eğer doğru olursa zaten depreme karşı 1-0 önde başlamış oluyoruz. Ama çok kötü zeminlerde, işte tarım arazilerinin imara açıldığı bölgelerde ne yazık ki buralarda 1-0 geride başlamış oluyoruz. Yapılar deprem etkilerine karşı iyi inşa edilmeli ve iyi denetlenmeli. Ve bu konu yine hemen hemen çoğu videomda bahsettiğim bir şantiye bir şef olayına geliyor. Çoğu inşaatta ne yazık ki şantiye şefi yok, ustaların kontrolünde ilerliyor. Bu çok büyük bir hata ve hükümetin de bir an önce buna el atması gerekiyor. Şimdi mevcut binalara geldiğimizde mevcut binaların dayanıklılıkları artırılmalı ve kentsel dönüşüm kapsamında yenilenmeli eğer güçlendirme yapılamıyorsa. Bununla ilgili de vatandaşlara çok büyük rol düşüyor. Neden? Çünkü dışarıdan bir göz o binada riskli yapı tespiti yaptıramıyor. O binadaki kat maliklerinden birinin başvurusu gerekiyor. Ve bu konuda da yine daha önce bahsettiğim mevzular olmuştu. Yani dışarıdan görülen gözle bile binanın şu anda kentsel dönüşüme girmesi, yıkılıp yeniden yapılması gerektiği ya da en azından güçlendirilmesi gerektiği binalarda mal sahiplerinin itirazları sonucu ne yazık ki işlemler çoğu zaman devam edemiyor. Peki evde ne gibi önlemler alabiliriz?
Dolap gibi malzemeleri sabitlemek oldukça önemli. Soba gibi ısıtıcıları duvara veya yere sabitlemek oldukça önemli. Devrilecek eşyaları genel olarak sabitlemek çok önemli. Binalarda yangın söndürme cihazları bulunmalı. Çünkü bu binalarda deprem dışında en çok can kaybı yangından dolayı oluyor. Deprem çantası hazırlanmalı. Evdeki aile üyeleriyle birlikte deprem planı yapılmalı. Deprem anında ise deprem anında sabitlenmemiş bütün eşyalardan, dolap, raf gibi malzemelerden uzak durulmalı. Bunun dışında sağlam, dolgun ve hacimli koltuk, kanepe gibi, içi dolu sandık gibi ezilmeyecek malzemelerin yanında çömelerek yaşam üçgeni oluşturulmalı. Bu esnada baş iki el arasına alınmalı ve başa gelebilecek bir parçanın kafayı yaralamaması için koruyucu bir yastık, kitap gibi malzeme gibi bir şeylerle baş korunmalı. Merdivenlerden, balkonlardan ve asansörlerden kesinlikle uzak durulmalı. Balkonlardan ya da pencerelerden aşağı kesinlikle atlanılmamalı. Ocak, fırın, doğalgaz gibi şeylerin vanaları da acilen kapatılmalı. Peki deprem çantası? Tabii ki deprem çantası hazırlanmalı. Bununla ilgili birkaç kalem malzemeden bahsedeceğim. Tabii yani deprem çantasına konulabilecek çok fazla ürün var. Ancak şunlar olmazsa olmaz, işte kafa feneri veya el feneri, bunların pilleri, radyo, radyonun yedek pili, işte çok amaçlı çakı, iş eldiveni, kibrit, düdük, toz maskesi ve bununla ilgili yine pek çok ürün var. Bunun da yine bir linkini açıklamaya koyuyorum. Buradan da deprem çantasında neler olmalı konusuna detaylı bir şekilde göz atabilirsiniz. Peki değineceğim bir başka konu. Bulunduğunuz yerde fay hattı var mı? Şimdi pek çok insan bunu merak ediyor. Yani evimin ne kadar yakınında fay hattı var? Çünkü sadece Kuzey Anadolu fay hattı yok. Pek çok fay hattı var ve pek çok deprem olabilir. Bulunduğunuz yerde fay hattı olup olmadığını da MTA'nın web sitesinden kolaylıkla görebilirsiniz. Şimdi MTA'nın sitesine girdiğimizde yine açıklamada URL yani linki bulabileceksiniz. Yasal uyarıyı okudum diyelim. Bu arada arayüz değişmiş sanırım ama. Şimdi örneğin şöyle bir yaklaşalım. İstanbul'a doğru gidelim. Diri fayları ve fayları seçelim. Bakın burada fayları ve diri fayları görebiliyorsunuz. Ve yakınlaşarak evinizin olduğu bölgelerde dahi neler olup olmadığını detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Örneğin ben memleketim olan Kütahya'ya ufak bir göz atmak istiyorum. Evet, yapılaşmaların olduğu yerlerde hep ne yazık ki fay hatları var. Buradan, bu linkten detaylı bir şekilde incelemelerinizi yapabilirsiniz. Bu haftaki videomda sizlere depremi, fay hattını, bugüne kadar yaşadığımız depremleri ve neden Büyük İstanbul depremini beklediğimizi açıklamaya çalıştım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.